Bu videoda sizlere BİM Market'e gelmesi muhtemel ürünleri derledik. Aktüel takipçileri, ilk ürünle başlayalım hemen. Kişisel eşya ve oyuncakları koymak için kullanabileceğiniz kapaklı büyük kutu, 20 lira. Kolu ikili, 20 lira. Keçe oyuncak sepeti, 20 lira. Farklı farklı desenleri bulunan kırlentler, 15 lira. Koruyucu kapaklı diş fırçası çocuklar için, 5 lira. Kumtel'den mini fırın, 199 lira. Lav ayaklı tatlı kasesi altılı, 28 lira. Lav büyük kase, 12 lira. Lav küçük kase, 2 lira. Yine Lav marka uzun meşrubat bardağı üçlü, 8 lira. Unutmayın, sizde gelmesini istediğiniz ürünleri yorum kısmında bizimle mutlaka paylaşın. Sıradaki ürün lavabo bataryası, 90 lira. Palmiye ve zürafa şekilli led aydınlatma, 28 lira. Sırada leopar desenli ürünler var, çıt çıt toka, 6 lira. Desenli düz fular, 10 lira. Makyaj çantası, 9 lira. Yine leopar desenli taç, 10 lira. Masfallı duş seti, 14 lira 50 kuruş. Örgü kulaklık, 20 lira. Paşa Bahçe'den ayaklı çay bardağı dörtlü, 18 lira. Yine Paşa Bahçe'den Habitat ekmek sepeti, 8 lira 50 kuruş. Sevgili izleyiciler, bu videoyu hazırlarken çok ama çok emek veriyoruz. Siz de kanala abone olup videolara like atarak bize destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Farklı beden seçenekleri bulunan pijama takımı, 35 lira. Polo Smart'tan parmak izi okuyuculu asma kilit, 70 lira. Ponponlu peluş çanta, 24 lira. Rakle'den dekorlu meşrubat bardağı, 8 lira 50 kuruş. Safari figürlü 3 boyutlu gece lambası, 18 lira. Sürgülü çekmece kaşıklığı, 15 lira. Şemsiye çeşitleri, 40 lira. Vücut spreyi, 10 lira. Yuvarlak tepsi çeşitleri, 10 lira. Farklı renk ve desen seçenekleri bulunan ikili yüz havlusu, 15. 4 bölmeli çok amaçlı dolap, 189 lira. Evde işte kullanabileceğiniz 4+1 merdiven, 100 lira. Beşli özel lityum pil çeşitleri, 10 lira. Evye batarya, 90 lira. Çocuk odası için aslan figürlü askılık, 37 lira. Yine çocuklar için aslan figürlü tabure, 50 lira. Avokado kutulu mendil, 5 lira. Avokado yastık, çok tatlı, 20 lira. Sırada ayaklı tuvalet kağıtlığı var, 30 lira.
Banyo bataryası, 100 lira. Banyo havlusu, 18 lira. Yine banyo için duvara monte edilebilir organizer, 18 lira. Sabun, sıvı sabun ve diş fırçalıktan oluşan üçlü banyo seti, 30 lira. Bebekler için kolsuz body, 12 lira. Yine bebekler için yelekler, 12 lira. Berlin düdüklü tencere seti, 149 lira. Sırada yine bir mutfak ürünü var, Chef's Wok tava, 50 lira. Dantelli bralet takım kadınlar için, 28 lira. Desenli silikon tabancası, 28 lira. El kremi, 4 lira. Fakir rendeli blender seti 279 lira. Heyfer'den dik durabilen süpürge, 199 lira. Kutulu bebek çorabı üçlü, 10 lira. Çocuklar için soket çorap üçlü, 9 lira. Bizleri tercih ettiğiniz için teşekkürler dostlar, sağlıkla ve hoşçakalın.